Kabine değişikliğinde Bilal Erdoğan etkisi. Adalet ve İçişleri Bakanlıklarındaki değişiklikte Bilal Erdoğan etkisi görüldü. İki yeni bakan da Adalet ve Kalkınma Partisi içinde liderliğe hazırlanan Bilal Erdoğan'a yakın isimler. Resmi gazetede yayınlanan kararname ile Akın Gürlek Adalet Bakanı, Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi de İçişleri Bakanı oldu. İki bakanlıkta da değişiklik olacağı uzun süredir kulislerde konuşuluyordu. Özellikle de MHP'nin Ali Yerlikaya'dan rahatsız olduğu ve görevden alınması için iktidara baskı yaptığı herkesin malumu bir durumdu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da Adalet ve Kalkınma Partisi içinde daha ılımlı kanada yakındı. Özellikle siyasi davalardaki açıklamaları Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki Şahin Kanad'ın tepkisini çekiyordu. Şahin Kanad'a yakın sosyal medyadaki hesaplarda Yılmaz Tunç'u sert bir dille eleştiriyordu. Bu iki değişiklik de Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki Şahin Kanad'ın güçlendiğinin önemli göstergesi oldu. Bilal Erdoğan etkisi. Her iki bakanlıktaki değişiklikte de iktidar içinde liderliğe hazırlanan Bilal Erdoğan etkisi var. Akın Gürlek'in Erdoğan ailesine yakın bir isim olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi kulislerinde dile getiriliyordu. Mustafa Çiftçi'nin de Bilal Erdoğan'ın TÜGVA Vakfı ile yakın ilişkileri bulunuyor. Erzurum'da ve Çorum'da yaptığı faaliyetlere de bakıldığında Bilal Erdoğan'ın medyada dile getirdiği söylemlerle paralel çalışmalar yaptığı görülüyor. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde İçişleri Bakanlığı koltuğuna oturan en muhafazakar isim olan Mustafa Çiftçi'nin şahsi sosyal medya hesaplarında Osmanlı padişahlarını anarken Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili bir paylaşım yapmaması dikkat çekti. Mustafa Çiftçi, MHP'ye yakın bir isim değil dünya görüşü açısından, ancak Milliyetçi Hareket Partisi, Ali Yerlikaya görevden alındığı için şimdilik memnun. Şimdi gözler bakan yardımcılarında. Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olmasından sonra bir diğer önemli değişiklik ise bakan yardımcılıklarında yaşanacak. Yılmaz Tunç'a yakın bakan yardımcılarının değişmesi büyük ihtimal. Adalet Bakanlığı kulislerinde özellikle İstanbul'daki bir soruşturmada adı geçen bir bakan yardımcısının değişeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Diğer yandan İçişleri Bakanlığı'ndaki teslim töreninde manidar ifade, "Özgürlüğe gidiyorum." Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası ile görevden alınan Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanlığı makamını Mustafa Çiftçi'ye tören ile bırakıyor. Törende Yerlikaya'nın "Ben özgürlüğe gidiyorum" ifadesi dikkat çekti. Ali Yerlikaya şunları söyledi: "Sayın Cumhurbaşkanımızın bize olan desteğini hep üzerimizde hissettik. Müteşekkirim. 20 Kasım 1990'da kaymakam adayı olarak başladım ve üzerinden 36 yıl geçti. O günden beri Mülki İdare Amirliği'nin çeşitli noktalarında hizmet ettim. Her bir başlangıcın sonu olduğunun farkındayız. Değerli valizimiz de aynı aşkla yine milletimizin duasını alarak zamanı geldiğinde görevi yeni gelecek arkadaşımıza devredecek. Her başlangıcın bir sonu var.